Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle yumuşacık, çok lezzetli bir poğaça yapıyoruz. Tepsi tepsi yapıyorum. Yapıldığı anda bitiyor gerçekten arkadaşlar. Malzemelerimiz: bir paket instant maya, kuru maya olacak. Bir çay bardağı ılık su kullanacağız. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı mutlaka yoğurt ekleyeceğiz. Süt kullanmıyoruz. 2 adet yumurta kullanacağız. Bir yumurta sarısını üzerine süreceğiz arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde de un koyalım. Ben 4 su bardağı kadar koyuyorum. Siz aldığı kadar dikkat ederek yumurtanın unun kalitesine göre değişiyor. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Kulak memesi yumuşaklığından hafif ele yapışan yumuşak bir hamur yoğuralım. Undan, kullandığımız malzemeden değişiyor diye söylemiştim arkadaşlar. Yarı ölçü bile yapsanız 3,5 su bardağı un alıyor. Yani tam ölçü yaptığınızda 6-7 bardak un almış oluyor. Hamurumuzun üzerini örtelim. Daha sonra mayalandırmaya bırakalım. 2 kat mayalandığı zaman olmuş demektir. Aceleniz varsa ısıtılmış 50 derece fırında 40 dakika 45 dakika bekletmeniz yeterli gelecektir. Hamurumuz çok güzel mayalandı. Tezgaha alalım. 4'e 4 tane bezeye ayırmış olalım. İnanın arkadaşlar, yapılışı çok farklı, muhteşem poğaça oluyor. Mutlaka tarifi denemelisiniz. Birinci bezeyi alıyoruz. Oklava yardımı ile hamurumuzu açalım. Hamurumuz o kadar güzel ki çok kolay bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Herkes kolaylıkla açabilir arkadaşlar. Kocaman açılıyor. Açmaya doyulmayan hamurumuz. İkinci hamuru da alalım, açalım aynı şekilde. İkinci hamurumuz.
Videomu buraya kadar izlediyseniz küçük de olsa bir yorum yaparsanız sevinirim. Ayrıca tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız ya da tesadüfen bu videoya denk geldiyseniz kanalıma şimdi hemen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum tariflerinden anında da haberdar olursunuz. 150 gram tereyağımızı eritelim. Hamurumuzun üzerine her yerine gelecek şekilde sürelim. Sonra ilk açtığımız yufkayı da üzerine yayalım arkadaşlar. İkinci hamurumuzu da açtığımızı yaydık. Böyle kabarcıklar çıkıyor. Bu güzel kabaracağına işarettir. Tekrar tereyağından sürelim her yerine. Rulo şeklinde hamurumuzu sarıyoruz. Ortadan ikiye keselim. İkisini yan yana aldıktan sonra 3 parmak eninde kesiyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir 15 dakika buzdolabında dinlendirelim. İçinde yağ olduğu için hafif donmasını sağlayalım. Buzdolabından çıkarıyoruz. Uç kısımlarını arkadaşlar birleştirelim. Daha sonra bu şekilde hafif bastıralım. Oklavayla biraz açalım. İçerisine kaşar rendesi koyalım, kapatalım. Bu şekilde kaşarları koyuyoruz, kapatıyoruz. Hazır hale geliyorlar. Yağlı kağıt serili tepsiye alalım arkadaşlar. 2 tepsi poğaça çıkıyor. Üzerini örtelim. Yarım saat tepsi mayası yapalım. Üzerine de yumurta sarısı sürelim. Daha sonra ısıttığımız 180 derecede fırında pişmeye hazırlar. Tepsi mayasından sonra yumurta sarılarını sürüyorum. Isıtılmış 180 dereceye pişmeye gönderiyorum. İnanın çok güzel oluyor arkadaşlar bu poğaçalarımız. Dışı yumuşacık, içi kıyır kıyır oluyor. Mutlaka ama mutlaka tarifi denemelisiniz.
Tarifimi yapıp denemelisiniz. Şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka tariflerle görüşünceye dek saygıyla, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Ramazan'da, sahurda, iftarda yapacağınız çok güzel bir poğaça arkadaşlar. Yanında çay eşliğinde çocuklarınızla yanında bir ayran, sütle verebileceğiniz harika bir poğaça. Bu şekilde.